Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şahane. Marketlerde aldığımız fıstık ezmesini evimizde kolaylıkla basit bir şekilde yapabiliriz. Hem de daha sağlıklı, katkı maddesi içermeden yapabileceğimiz bir tarif arkadaşlar. Şöyle yarım kilo fıstık aldım. Tuzsuz fıstık olacak arkadaşlar. Böyle kabuklu aldım. Kendimiz evde kabuklarını bu şekilde soyabiliriz. Tuzsuz fıstık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde basit bir şekilde hepsini kabuklarına ayırıyoruz. Soyulması çok kolay. Kalın kabuklu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yani ham kabuğundan çıkmış bir tuzsuz fıstık. Siz isterseniz daha kabuklu olanı da alıp da evde yapabilirsiniz. Sıfır kabuksuz da alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan sadece tuzsuz olmasıdır. Kavrulmamış ve tuzsuz olması. Çünkü biz evde kendimiz kavuracağız. Şu şekilde soyuyoruz. Ve ateşte birkaç dakika onu kavuracağız. Isısını versin diye arkadaşlar. Ezilmesi ve yağının salması kolay olması için, eğer böyle kavurmasak kesinlikle çok çok zor oluyor ezilmesi. Çünkü bunu rondodan geçireceğiz. Krema haline getireceğiz. Sıcak olmasa, hafif kavrulmasa, yağını salmasa çok zor olacaktır. O yüzden şöyle bir iki dakika kavuruyoruz. Çok fazla değil, hem de böyle biraz kavrulmuş tadı da girince daha da güzel oluyor. Şu şekilde kavruldular göründüğü gibi. Birkaç defa karıştırdıktan sonra şöyle mutfak robotumuza alıyoruz. Çok sıcak. Şu anda ellediğim zaman da ellerim yanıyor. Sıcak koyuyoruz arkadaşlar. Soğuk dediğim gibi çekimi zor olur. Yağını salması zor olur. Daha uzun sürede çok uğraşmak gerekecektir. Her seferinde bir dakika bu şekilde çekeceğim arkadaşlar robotta. Şimdi robotu çalıştırıyorum. Uzun süre robotu çalıştırdığın zaman da yanabilir. Çok ısındığı zaman yanmalar yapabilir. Yazık olur. O yüzden ara ara dinlendiriyoruz.
Yani evde yapmak gerçekten çok daha sağlıklı, çok daha lezzetli. Bu şekilde fındığı da yapabilirsiniz. Bakın bir kere çektim. Tam bir dakika boyunca bu şekilde çektim. Ezildiler. Daha hala yağını vermedi arkadaşlar. Böyle altlardan kenarlara yapışanları toparlıyorum. Tekrar bir daha bir dakika boyunca çekeceğim. Çalıştıracağım robotu. Bakın daha böyle yağını salmaya başladı yavaş yavaş. Tekrar kenarlarını topluyorum. Daha böyle bir koyu kıvam oldu. Hala bu pütür pütürdür bu şekilde. Eğer seviyorsanız bu şekilde de kalabilir. İçine balı, zeytinyağını ekleyebilirsiniz. Ama daha böyle bir akışkan kıvam haline gelene kadar, iyice yağını çekene kadar tekrar çektiriyorum. Yani bu işlem toplamında 3-4 dakika sürüyor arkadaşlar. Ben 3 defada çektim. En son bal koyduktan sonra tekrar bir kere çekiyorsunuz ve bitmiş oluyor. Çok çok basit, çok kolay gerçekten. Herkes evinde yapabileceği bir tarif bu. Bakın ne kadar akışkan oldu. Çok güzel oldu. Kıvam budur arkadaşlar. Böyle akışkan sevenler için tam bu kıvam çok çok iyi. Yağını iyice saldı. Kendi has yağ, fıstık yağı. Hiçbir katkı maddesi yok. Bu şekilde akışkan olmalı. Şimdi bunun işlemi bitmiş değil. Bunu şimdi tatlandıracağız arkadaşlar. 3 zeytinyağı, yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Evde varsa fındık yağı kullanabilirsiniz. Çiçek yağı kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Evde hangisi varsa onu kullanın arkadaşlar. 3-4 kaşık ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. Çok böyle sulu, akışkan kıvam olmasını istiyorsanız 4 kaşık da ekleyebilirsiniz. 5 kaşık da eklersiniz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ben bal ekliyorum arkadaşlar. Benim balım karamelize olmuştu arkadaşlar. Onu sıcak suda beklettiğim için böyle akışkan oldu. Böyle fazla sıvılaştı. O biraz beklediği zaman eski haline dönecektir. Şu anda Çok fazla sıvı. O yüzden ben 4 kaşık koydum baldan. Siz 3 kaşık da koyarsanız, eğer çok tatlı sevmiyorsanız 3 kaşık da 2 kaşık da yeterli olacaktır. Çok fazla akışkan olduğu için benim bal, dediğim gibi karamelize olduğu için onu sıcak suda beklettim. Bu hale geldi. Ama hiçbir zararı yok. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Şimdi tekrar bir kere çekiyorum. Ama bir dakika değil, böyle 30 saniye kadar. Yağ ve balı ekledikten sonra tekrar bir çektim. Şöyle bir 30 saniye kadar. Kıvam bu hale geldi arkadaşlar. Tam benim istediğim kıvam bu. Zaten marketlerden aldığımızda aynı kıvamı bu şekildir arkadaşlar. Çok fazla akışkan istiyorsanız biraz daha dediğim gibi zeytinyağı ekleyebilirsiniz. İçinde şeker yok, katkı maddesi yok, koruyucu yok, hiçbir şey yok. Bal, zeytinyağı ve fıstık kendi evinizde yapabileceğiniz muhteşem bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, destek vermeyi unutmayın. Diğer videolarıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi fıstık ezmemizi kavanoza alıyorum. İstediğiniz kıvamı elde edebilirsiniz. O sizin elinizde arkadaşlar. İsterseniz daha akışkan yapabilirsiniz. İsterseniz daha koyu. Ama bu kıvam benim için ideal bir kıvamdır. En güzeli bu şekildir. Çok böyle akmasına gerek yok. Markette de aldığımız böyledir. Bu şekilde kavanozluyorum. Kapağını kapatıyorum. İstediği kadar kalabilir. Kesinlikle bozulma olmuyor. Hiçbir şekilde bir bozulma, bir sorun çıkmayacaktır. Şimdi kahvaltı için de kasaya koyuyorum. Şimdi sürüşünü de göstereyim. Bakın kıvamı gerçekten çok güzel, çok lezzetli, tadı da çok lezzetli oldu. Çok tatlı seviyorsanız istediğiniz kadar bal koyun. Çok akışkan istiyorsanız istediğiniz kadar zeytinyağı koyun veya fındık yağı koyun. Fındık yağı da çok yakışıyor arkadaşlar varsa evinizde. Kanalıma abone olmayı unutmayın, destek olmayı unutmayın. Mutlaka bu tarifi yapın, evinizde deneyin. Hepinize afiyetler, şifalar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.